Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde manyetik alan içerisinde hareket eden bir yüke etki eden manyetik kuvvetten söz edeceğiz. Ee, öncelikle e, bir iki simülasyonumuz var bununla ilgili, bu konuyla ilgili onlara e, bakıp daha sonra burada gördüğünüz formüller, sağ el kuralı vesaire bunlardan söz edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar e, burada üç tane yükümüz var. Bu simülasyonumuzda görüyorsunuz. Artı yüklü, e, nötr ve eksi yüklü birer cismimiz var. Ve e, bir manyetik alan içerisine konulmuş bunlar ve hareket ediyorlar. Hızlarını gösteriyor bu e, siyah oklar arkadaşlar. E, bunların önce bir hareketini görelim arkadaşlar. Bakın. Bu cisimlerimiz e, şu şekilde görüldüğü şekilde hareket ediyorlar. E, dolayısıyla da e, bu yüklü olanlar dairesel hareket yapıyor arkadaşlar. Diğeri ise yoluna devam ediyor. İstifini bozmadan dümdüz ilerleyip gidiyor arkadaşlar. Evet. E, burada e, şu hareketin, e, hareket doğrultusunun her zaman için e, yüzeye dik olan, yani sayfa düzleminden içeri doğru olan manyetik alana her zaman için dik olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. E, dolayısıyla da e, burada e, bunların farklı yönlerde saptığını bu yüklerin görüyorsunuz. Demek ki bunlara uygulanan kuvvetler farklı yöndedir arkadaşlar. Yani pozitif yüke uygulanan kuvvet e, X yönünde ise diğeri eksi X yönünde, birisi Y yönünde ise diğeri eksi Y yönünde e, olacaktır. E, dolayısıyla da e, öncelikle söylememiz gereken şey şu: e, negatif ve pozitif yüklere uygulanan kuvvetler farklı yöndedir arkadaşlar. Hızlarını bunların iki katına çıkarıp bu olayı bir kez daha gösteriyorum size, bakın. Evet, bu sefer daha büyük bir yörünge izliyorlar, görüyorsunuz arkadaşlar. Yörüngenin yarı çapı diyelim iki katına çıkıyor. Evet. Peki yükleri arttırırsak ne olur arkadaşlar? Yükleri arttırırsak, burada yükleri arttırmak için de bir imkanımız var. Hatta hızları farklı farklı yapmak için de bir imkanımız var bakın. Önce yüklere bakalım arkadaşlar. Yüklere bakalım. Farklı yükler var burada bakın. En ortadakinin yükü üç Q, Ee, sonraki şuradaki iki Q ortadaki arkadaşlar ve en dışarıdakinin yükü Q. Ee, Dolayısıyla da yükü en büyük olan en küçük yörüngeyi izliyor burada. Bunu görebiliyoruz arkadaşlar. Hız olayına gelecek olursak, hız olayına gelecek olursak arkadaşlar, hızları da görüyorsunuz.
E, bu şekilde farklı hızlarla bunları gönderdiğin zaman e, yine e, en büyük hızlı olan en büyük yarıçaplı daireyi dolanacak şekilde hareket ediyorlar. E, bu şekilde bunların hareketinden e, söz etmek mümkün. E, şimdi bunu burada bir durduralım. E, başka bir e, simülasyona geçiyorum. E, burada tekrar aynı olayı bir kez daha görmenizi istiyorum arkadaşlar. E, biraz daha farklı bu tabi. Sayfa düzleminden dışarı doğru bakın bir manyetik alanımız var. E, ve cismimiz giriyor. E, ve şu yörüngeyi izliyor arkadaşlar. Gördüğünüz yörüngeyi izliyor. E, şimdi burada sağ el kuralını e, nasıl kullanacağız? Şöyle biraz daha kolaylaştırmak için ben bunu e, ne yapayım arkadaşlar? Şunu şöyle sayfa düzleminden içeri doğru bir manyetik alan e, uyguluyoruz. E, ve bunun hareketine bakıyoruz arkadaşlar. Bakın tersi yönde e, saptı bu sefer. Yani manyetik alan yönünü değiştirince e, kuvvet yönü de sapmış oldu. Değişmiş oldu, zıt yönlü e, oldu arkadaşlar. Arkadaşlar sağ el kuralı dediğimiz kural nasıl bir kural? Önce ondan söz edeyim. Bakın en basit şekliyle şu. Elini açıyorsun. E, baş parmağın e, arkadaşlar e, hız yönünü gösterecek. E, dört parmağın manyetik alan yönünü gösterirken e, avuç içinden çizilen dikme de pozitif yüke uygulanan manyetik kuvveti verecek arkadaşlar. Bakın pozitif yüke diyorum. Negatif olsaydı bunun tersi yönünde olacaktı bu. Tekrar simülasyona geri dönüyorum. Bu sefer iki tane birden manyetik alan uygulayalım arkadaşlar. Alt tarafta da bir manyetik alan olsun. Hatta bu sayfa düzleminden dışarı doğru olsun diyelim. Ve tekrar biz şu görmüş olduğunuz yükümüzü buraya ateşliyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın önce bir yönde sonra diğer yönde, önce saat yönünde sonra da saat yönünün tersi yönde bir sapma olduğunu burada görüyorsunuz. Yarıçapları farklı. E, izledikleri yarıçaplar neden farklı arkadaşlar? Şuradaki manyetik alan, aşağıdaki manyetik alan iki birimken üstteki manyetik alan beş birimlik bir manyetik alan. Dolayısıyla da e, burada daha küçük bir yörünge izliyor. Kuvvet, e, kuvvet artıyor. Manyetik alan artınca kuvvet artıyor ve kuvvet artınca bu daha küçük yörüngeli bir e, dairesel hareket yapıyor arkadaşlar. Aşağıda ise daha büyük bir e, hareket, e, da, e, yarıçaplı bir hareket yapıyor. Onu da şöyle halledelim isterseniz, eşitleyelim arkadaşlar bunları. Eşitliyoruz ve gönderiyoruz bunu tekrar. Evet görüyorsunuz öbürüne uğramıyor bile, sadece burada hareket ediyor arkadaşlar. Ama bu e, Ee, öyle değil de şöyle yapayım ben bunu. Düşürüyorum bunu biraz ee, ve gönderiyorum arkadaşlar. Tekrardan gönderiyorum. Hop. Evet, büyük bir daire çiziyor gene bakın. Öbürüne geçmiyor arkadaşlar. Peki bunun acaba hızını arttırırsak, arttırmışız arttıracağımız kadar gerçi, kütlesini arttırırsak ne olur arkadaşlar? Kütlesini arttırıp bakıyorum bakın. Kütlesini arttırınca bakın yarıçap daha da büyüyor. Ee, bu arada öbür tarafa da e, öbür manyetik alana da girmiş oldu arkadaşlar. E, ve oradan e, dolana dolana e, geri gelecek mi bakalım. Evet, e, geri gelmeyi başarıyor yükümüz. E, burada gördüğünüz üzere arkadaşlar bu kütleyi arttırmak dairesel e, yörüngenin yarıçapını arttıran bir faktördür. Bunları değişik değişik şekillerde yapabilirsiniz. Evet, e, tekrar bunu bir fırlatalım arkadaşlar. Şöyle bakalım nasıl bir yol izleyecek. Ondan sonra da biraz bu konu üzerinde daha teferruatlı olarak duralım. Formülleri falan da verelim arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz bak bir S çizdi. Ee, burada çok bariz gözüküyor arkadaşlar bakın. Ee, çok güzel bir yörünge izledi bu. Ee, burada daha büyük bir dairesel yörünge izlediğini, burada ise daha küçük bir dairesel yörünge izlediğini gayet e, net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. E, buradaki kuvvetin az olduğunu ve yukarıdakinin e, daha büyük bir kuvvet olduğunu da görün istiyorum. Manyetik e, alan e, şiddeti arttıkça manyetik kuvvet artıyor ve yörünge yarıçapı azalıyor arkadaşlar. Bunu buradan e, gayet e, basit bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Hızları falan da arttırdığımızda daha büyük bir yörünge izlediğini gördük biraz önce. E, kütleyi arttırınca yine daha büyüktü herhalde. Bir daha bir bakalım arkadaşlar. Evet, e, daha büyük bir yörünge izlediğini kütlesini arttırınca da onu da görüyorsunuz arkadaşlar. E, dolayısıyla da e, kütleye bağlı, manyetik alan şiddetine bağlı e, ve hıza bağlı bir yörünge izlediğini burada görüyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrar şu formüllerimize gelecek olursak artık. Arkadaşlar bakın buradaki yük e, sağ el kuralından e, faydalanarak bunun e, pozitif yük olduğunu söyledik biraz önce. Pozitif yük olursa e, avuç içini gösterecek bir kuvvet olacak arkadaşlar. E, baş parmağımız e, bunun hareket yönünde, Ve e, dört parmağımız manyetik alan yönünde, yani sayfa düzleminin içine doğru, avuç içimizde manyetik kuvvet yönünde olacaktır. Tabi bu pozitif yük olması şartıyla arkadaşlar. Şimdi burada dairesel bir hareket yaptığını, dairesel bir yörünge izlediğini gördük. Eğer e, bu dairesel bir hareket yapıyorsa, çembersel bir hareket yapıyorsa arkadaşlar, o zaman e, burada merkezcil bir kuvvetten söz edebiliriz. E, bu merkezcil kuvvet manyetik bir kuvvettir arkadaşlar. Şimdi hem manyetik hem merkezcil, hocam kafamız karışıyor diyenler olabiliyor bazen. Şimdi şöyle arkadaşlar, bu manyetik bir kuvvettir ve dairesel hareket yaptırdığı için bu merkezcil kuvvettir. Yani gökten zembille inmiş bir kuvvet değildir merkezcil kuvvet, bakın manyetik kuvvettir ama cisme dairesel hareket yaptırdığı için bu merkezcil kuvvet olarak adlandırılır manyetik kuvvet olmakla beraber. Evet, Q V B bağıntısıyla verilir bu arkadaşlar. Q V B bağıntısıyla, yani yükle doğru orantılıdır, hızla doğru orantılıdır ve manyetik alan şiddetiyle doğru orantılı bir kuvvet olduğunu bunun söyleyebiliyoruz bakın. E, merkezcil kuvvetin formülü arkadaşlar, bu merkezcil kuvvetse eğer M V kare bölü R'den veriliyordu. Şimdi buradan sen R'yi çekebilirsin mesela. R'yi çektiğin zaman dairesel yörüngenin yarıçapını bulmuş olursun. Şurada olduğu gibi arkadaşlar bakın. M V bölü Q B'dir. Yani biraz önce zaten bunları gördük arkadaşlar. Manyetik alan şiddetini arttırınca daha küçük yarıçaplı bir e, yörünge izliyordu. Yük miktarını arttırınca ilk simülasyonumuzu hatırlayacak olursanız daha küçük bir yörünge izliyordu ve kütleyi arttırınca daha büyük, hızı e, arttırınca daha büyük bir yörünge, e, daha büyük yarıçaplı bir yörünge izliyordu. Ee, arkadaşlar bunlar da artık bundan sonra matematiksel işlemlerle e, hokkabazlık, cambazlık cinsinden şeyler yapılabilir bakın. Burada bunun e, yarıçapı yerine, şurada hız yerine e, açısal hız çarpı yarıçap yazılır. Yarıçaplar yok edilir mesela. E, ve buradan açısal hız Q B bölü M'dir. Dolayısıyla bakın e, bu e, dolanma hızı, açısal hızı diyelim. E, açısal hızı Q çarpı B bölü M ile orantılıdır arkadaşlar. Hatta şunun yerine iki pi F yazabiliriz. Frekans, iki pi çarpı frekans yazabilirsiniz. Oradan da efendime söyleyeyim Q B bölü iki pi M gibi bir değer elde edersiniz arkadaşlar. E, velhasılı kelam e, buradan artık ister frekans, bunu periyot e, da bulunabilir buradan arkadaşlar. Ters çevir, bu periyot olur. Biliyorsunuz e, periyot bir bölü frekanstır. E, dolayısıyla şurada gördüğün işlemi ters çevirirsen iki pi m bölü Q B de sana periyodu verir. Bunlarla ilgili çok çeşitli sorular sorulabilir arkadaşlar. İşte efendim bu ne tarafa sapardan e, tut da E, yarıçapları karşılaştırma cinsinden şeyler sorulabilir. Yükleri verilip hızları verilip arkadaşlar. E, dolayısıyla da burada hem simülasyonlar eşliğinde hem de e, buradaki formüller yardımıyla e, bu konuyu anlatmaya çalıştık. E, videomuzu beğendiyseniz e, likelamayı, paylaşmayı, e, diğer videolarımıza da bir göz gezdirmeyi ve onları da beğenirseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. E, ve bu dersimizi burada noktalıyoruz değerli arkadaşlar.